Şevkat.
Günaydın.
Günaydın. Ya bir şey diyeceğim. Senin tavuklar hastalanmış olabilir mi?
Neden?
Ben kümese gittim işte yumurta almak için kahvaltıya da yumurtlamamışlar hiç.
Allah Allah ya. Yok ya, benim kızlar makine gibidir biliyorsun. Sen görememişsindir onları.
Ay yok artık, yumurtayı mı göremeyeceğim? Kör müyüm Şevkat ben?
O zaman şey oldu demek ki. Bunlar şeye girdi, depresyona. Depresyona girince de öyle yumurtadan kesiliyorlar.
Hadi ya. Ne yapacağız?
Bu durumda yapacak tek bir şey var. Tavuk dansı.
Ne? Tavuk dansı mı?
Evet.
O ne ya?
Ya hani işte bu gıt gıt gıdak yumurtam sıcak şarkısı var ya.
Hı?
Onu söyleyip şu işte kara kara kuru kuru gik kakka dansını yapıyoruz. Bu.
Ve yumurtluyorlar.
Evet.
Şaka da değil bu.
Hayır, gayet ciddiyim ya.
Tamam hadi gidelim yap bakalım yumurtlayacaklar.
Yok, senin yapman lazım çünkü bu sabah ilk kez seni gördüler ya, senin yapman lazım.
Ciddisin sen.
Çok ciddiyim tabii.
İyi tamam. Gideyim bir deneyeyim o zaman.
Yok, şimdi önce sen bir burada yap da yani yanlış bir şey olmasın, sonra daha beter yapmayalım hayvanları. Bir ben bir göreyim önce.
Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak.
Ama işte o kara kara kuru kuru kakka dansını da yapacağız.
Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak.
Biraz daha canlı, biraz daha inanarak yaparsan.
Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak.
Kara kara kuru kuru kakka. Hadi.
<laughs>
Kara kara kuru kuru kakka.
Gara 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 gara.
<laughs> Ya Esin vallahi hiç güleceğim yok. Ya sabah sabah sen böyle güzel, iyi hoş giyinmişsin de kahvaltıyı yapmayınca hakikaten biraz saf oluyorsun yani.
Onlar ne ya?
Neye benziyor?
Şevkat, nereden çıktı bu yumurtalar?
Ya tamam tamam. Sen uyanmadan ben indim topladım.
Bak ya, ben de sana kahvaltıda omlet yapacağım diye yumurta peşine düşüyorum sabah sabah. Ama sen hak etmiyorsun kahvaltıyı falan. Ben tek başıma yapacağım kahvaltıyı, sen cezalısın. Ver şunu bana.
Vermiyorum ya.
Verir misin?
Vermiyorum ya.
Ya verir misin?
Vermiyor.
Verir misin?
Vermiyor.
Güzel oldu bu kahvaltı ya. Her gün yapalım biz bunu.
Yapalım vallahi. Ama sırayla yapalım. Mesela yarın senin evde yapalım. Çünkü ben ilişkide eşitlikten yanayım da.
Olur. Ben de ilişkide eşitlikten yanayım. O yüzden sofrayı bugün sen kaldıracaksın.
Ay maalesef. Çünkü çok geç kaldım. Benim acilen çıkmam lazım dükkana. Yani bu taksi maksi dalgasına ben iyice boşladım dükkanı. Yapacak bir şey yok.
Ne yapacaksın o zaman? Bırakacak mısın taksiyi?
Şimdi bırakmaya gidiyorum işte. Yani artık başka bir çare bulacağız. Yapacak bir şey yok. Seni göremeyince ben kafayı yiyorum yavrum.
Ben de seni çok özlüyorum.
O zaman kaçtım ben.
Kaç. Ama sofrayı toplamaktan kaçamazsın. 2 gün üst üste sen toplayacaksın.
2 gün az dedin yavrum, 3 gün olsun. Ben sofra toplamaktan kaçmam. Yeter ki her gün toplayacak bir soframız olsun.
O zaman sana sakin günler diliyorum.
Bak onun sözünü veremiyorum işte. Ayakkabılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.